Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size jawline ile ilgili çok önemli trickler vereceğim. Jawline hepimizin çok hoşuna gittiği, özellikle şu çene hattının keskinliğinin istediğimiz bir konu. Çene hattını nasıl keskin yapabiliriz? Çeşitli yöntemler var, çeşitli tedaviler var. İlk akla gelen aslında dolgu. Dolgu uygulamalarıyla jawline hattını keskinleştirmek çok yaygın yapılan bir işlem. Fakat her yüze uygun mu? Değil. Özellikle büyük yüzlerde ya da işte kadınlarda jawline'ı keskinleştireceğiz diye aşırı dolgu uygulamaları yapıldığında bu hatta yüz ağırlaşıyor, kareleşiyor, maskülen yani erkeksi bir görünüm alıyor. Bu hataya düşmemek gerekiyor. Evet, çok özel noktalar var jawline'da. İşte bu keskinliği arttırmak için. Bazen şuradaki kemik dokumuz küçük olabiliyor. Burayı eğer küçükse, uygunsa güçlendirebiliriz minicik. Şuraya yapılan işte uygulamalar ve çene ucuna yapılan uygulamalar çene hattını keskinleştirebiliyor. Ama tabii ki uygunsa. Ama büyük bir yüzümüz varsa, alt yüzümüz daha büyükse üst yüzümüze göre buraya dolgu uygulaması çok da doğru bir uygulama olmuyor. Neden? Çünkü o zaman yüz şu şekilde genişliyor. Daha erkeksi bir görünüm oluyor. O feminen görüntü ortadan kayboluyor. İşte bu hataya düşmemek için peki neler yapılabilir? Bu tip yüzlerde eğer şurada bir düşmemiz varsa, yaşımız uygunsa ve yüzümüz de uygunsa, yüz planında tabii bazı ölçümler yapıyoruz biz. Eğer bu şekilde uygunsa yüzü şu şekilde kaldırmak, bu dolguyla olabilir, iple olabilir. Eğer bu şekilde kaldırırsak bakın buradaki sarkma azalıyor. O zaman jawline hattımız keskinleşiyor. Demek ki neymiş? Sadece dolguyla yapılmıyor jawline hattı. Kimlerin jawline hattı güzel? En çok sevdiğimiz mesela Angelina Jolie'nin jawline hattını herkes çok beğeniyor. Ama bana sorarsanız biraz fazla maskülen Angelina Jolie, fakat çok güzel, çok net bir jawline hattı var. Erkeklere gelirsek, erkeklerde özellikle yakışıklı artistlerin dikkat edin. Çene hattı çok güçlüdür. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ'un yüz oranlarında çene hattı çok nettir ve çok güzel ortaya çıkar ve onu daha karizmatik gösterir. Erkeklerde çene şu şekilde biraz karemsidir.
Buraların güçlü olmasının hiçbir sakıncası yoktur kadınların aksine. Maskülen görünmek onları çok daha iyi gösterir, daha karizmatik gösterir. O nedenle onlarda hani burada dolgulardan çok çekinmiyoruz. Mümkün olduğu kadar güçlü göstermek istiyoruz çeneyi. Çünkü çok daha hoş gösteriyor. Fakat kadınlarda asla çeneyi şöyle kare şeklinde yapmıyoruz. Sivri bir çene kadınlarda ve küçük, dar bir çene çok daha hoş oluyor. Peki jawline hattı yaparken, biz dolgu uygulamaları yaparken nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi arterlerden, hangi yapılardan kaçınmamız lazım? Özellikle şu bölgede kemik üstünde kalırsak daha güvenli bir alan. Ama yine de aspirasyon her zaman öneriyorum. Burada maseter kasımızın hemen önünden çıkıveren bir fasiyal arterimiz var biliyorsunuz. Isırdığımızda çenemizi iyice ortaya çıkan şurada bir maseter kası var. Bu maseter kasının hemen önünde fasiyal arter büyük bir arterdir ve yüzün büyük bir alanını besler. Dudakları, burnu besler. Bu şekilde çıkıyor arter, yukarıya doğru seyrediyor. Burun kökünde angular arter olarak sonlanıyor. İşte bu arter yapısına uygulama sırasında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten şu alana çok dolgu uygulaması yüzü daha da aşağı doğru indirebilir. Yani o sarkık kısmın daha da belirginleşmesine sebep olabilir. Dolayısıyla şu bölgedeki alana dolgu yapılmaması öneriliyor. Başka hangi arter var? Submental arter var, mental arter var. Bunlara dikkat edip enjeksiyon sırasında aspirasyonu orta hatta kalmak safe olabilir, daha güvenli olabilir. Aspirasyona da dikkat ederek kemik üstündeki uygulamalar çok daha hoş, çok daha güzel sonuçlar veriyor. Başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.